Herkese merhaba. Çoğumuz üzgün olduğumuz zamanlarda şu cümlelere şahit olmuşuzdur. Boş ver, takma kafaya. Seninki de dert mi? Daha ne kötüleri var şu dünyada. Bu cümleleri duymak size nasıl hissettiriyor? Ben söyleyeyim. Karşı taraf ne kadar bizi teselli etmeye çalışsa da bize yansıttığı şudur. Senin derdini önemsemiyorum. Senin derdin benim için hafif, önemsiz ve seni geçiştiriyorum şu an demek oluyor. Ve bu fayda sağlayacağına tam tersi bizi suçlu hissettiriyor. Neden? Çünkü buluttan nem kaptığımı düşünüyorum, daha da üzülüyorum, kendimi eleştiriyorum. Aslında böyle bir durumda bu lafları kullanmak yerine sadece susup karşı taraftaki insanı dinlemek, onu anlamaya çalışmak o kadar rahatlatıcı olacak ki daha etkili. Kesinlikle o cümleleri kullanmaktan daha etkili. Boş ver, takma kafaya. Karşı taraf zaten bunu kafaya takmayabilse neden taksın, neden kendine eziyet etsin, değil mi? Bundan sonra bu cümleleri kullanmadan önce lütfen düşünelim. Gerekirse susup karşımızdakinin acısına ortak olmaya çalışalım. Herkesin acısı kendine büyüktür. Herkes acılarını aynı düzeyde, aynı oranda yaşamaz. Bazılarına çok basit gelecek şeyler, bazılarını derinden etkileyebilir. Unutmayın, herkesin kuyusu kendine derindir. Hoşça kalın.